Ondan sonra doksan üçüncü ayette Allah'a karşı yalan uyduran yahut kendisine hiçbir şey vahyolunmadığı halde bana vahyedildi diyen ve Allah'ın indirdiği gibi bir kitap da ben indireceğim diye iddiada bulunandan daha zalim kim olabilir? Evet, birkaç şey var bu okuduğumuz cümlede. Birincisi, Allah Teala diyor ki, yine cümleyi yani baştan okursak, en zalim kimdir diye bir, gibi bir soruyla başlıyor cümle veya en zalim kim olabilir? Ondan sonra da bu zalimin vasıfları anılıyor. Onlardan birincisi Allah'a karşı yalan uyduran deniyor. Allah'a karşı yalan uyduran derken de bu konunun içinde bunu anlarsak Allah'ın peygamberine ayetler indirdiği, kitap indirdiği geçti. Demek ki Allah'a karşı yalan uyduran da ne demiş oluyor? Allah bana da vahyetti veya bana da kitap yolladı. Bunlardan da en ünlüleri, en çok bilinenler kimlerdir? Müseylemetül Kezzab'dır mesela. Ondan sonra onun gibi El-Esvedül Ensi diye birisi varmış. Yalancı peygamberler yani. Bunlar hatta Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olmuş ve peygamberliklerini ilan etmiş insanlardır. Demek ki Allah Teala en başta en zalim kimdir sorusuna örnek olarak birinci bu kategoriyi göstermiş oluyor. İkinci kategori nedir? Kendisine hiçbir şey vahyolunmadığı halde bana vahyedildi diyen. Peki bunun birinciden farkı nedir? Birinciden farkı şöyledir. Birinci kategori diyor ki mesela Müseylemetül Kezzab'ın rivayetinden biliyoruz. Mektup yolluyor Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki işte dünyanın yarısı senindir, yarısı benimdir falan. Ama bir de ikinci kategori vardır. Onlar diyor ki Muhammed yalan söylüyor. Gerçek peygamber benim. Veya işte bunu yani Resulullah'ın zamanı için düşündüğümüz zaman tabii ki böyle diyoruz. Günümüzde de dinlerin hepsi yalandır. Bana doğru din gelmiştir. Ben size bunu anlatayım falan diye bir sürü insan vardır. Bunlar da demek ki zalimlerin ikinci kategorisi. Bir de üçüncü kategorisi ayette ne okuyoruz? Allah'ın indirdiği gibi bir kitap da ben indireceğim. Bunlar işi biraz da ileriye götürüyor. Daha önceki ayetlerde okuduk. Kur'an-ı Kerim için, ayetler için diyorlar ki bunlar eskilerin masallarıdır falan. Yani bundan biz de yazarız. Enfal suresinin otuz birinci ayetine bakarsak, onlara ayetlerimiz okunduğu zaman işittik, dilerse bunun gibisini biz de söyleriz. Bu eskilerin efsanelerinden başka bir şey değildir gibi şeyler söylüyorlar. Demek ki bu kategori de ne olmuş oluyor? En zalimlerin üçüncü kategorisi olmuş oluyor. Onun peşinden bu zalimlerin bunu yaptıktan sonra bunun karşılığını ne şekilde alacaklar? Onun yorumu geliyor. O zalimlerin halini ölüm şiddeti içindeyken bir görsen. Burada ölüm şiddeti değişik bir ifade. Ölüm şiddeti diye çevrildiği zaman biraz basit kalıyor. Ayette bu ne şekilde geçiyor? Ayette bu Ghamarâtü'l-mevt şeklinde geçiyor. Gamarat derken bu el-gamra kelimesinin çoğuludur ve el-gamra da şiddet demek, sıkıntı demek. Tamam, ölüm şiddeti, tamam. Ama bunun başka bir yönü de şöyledir. Araplar bir insan bir şeyin içine dalıp onun içinde kaldıkları zaman gamarat kelimesini bunu tasvir etmek için kullanırlarmış. Mesela birisi diyelim çok borç içindeyken, bizde Borcun içinde yüzüyor diyorlar veya borcun içinde batıyor gibisinden. Ne demek bu? Yani insanın denizde batmasına bir benzetmedir bu. Borcu o kadar ki onun içinde batıyor. Bu gamarat kelimesi de onu ifade etmek için kullanılan, yani insan bir şeyin içinde kalmış, çaresiz, boğuluyor ve hiçbir şey de yapamıyor. Çünkü onun etrafında olan o şey çok güçlü ve çok büyük. Şimdi ölüm şiddeti o yüzden basit kalıyor dedim. Ayette geçen o zalimlerin halini, ölüm onları her taraftan kaplamış, boğuyor ve içine alıyor ve onlar da hiçbir şey yapamıyorlar. O zaman onların durumunu görsen gibi bir ifade. O zaman demek ki ne oluyor? Melekler onlara ellerini uzatırlar ve ruhunuzu teslim edin. Bugün Allah'a karşı haksız şeyler söylediğinizden ve onun ayetlerine karşı böbürlenmenizden dolayı alçaltıcı bir azapla cezalandırılacaksınız diyorlar. Alçaltıcı bir azap. Ayette geçen ifade nedir? Azab-el hun. Azab-el hun demek alçaltıcı bir azap, güzel bir çeviri. Çünkü sadece elem veren, bir acı veren bir azap değil bu. Öyle bir durum ki insan hem acı çekiyor hem acılar içinde ama bir de aynı zamanda bir de ne içindedir? Bir de hor ve hakir kılınmıştır. Yani hem rezil bir durumun içinde hem de azap çekiyor aynı anda. Bu kadar büyük bir azap. Onlara yani gelecek ceza bu kadar müthiş bir cezadır. Bu da neyi bize ifade etmiş oluyor? Müfessirler diyorlar ki müminin canı yani ruhu bedeninden ayrılıyorken onun ruhu neşe duyar çünkü Allah'a kavuşuyor. Ama bir kafirin ruhu bedeninden ayrılıyorken bu ona zor gelir. Neden? Çünkü Allah'la karşılaşacağını biliyor, akıbetini biliyor ve bu ona zor gelir. Ve bu ayette tasvir edilen de odur. O ölüm, o müthiş ölüm insanı her taraftan sarıp onu boğuyor ve o insan rezil bir durumla ve büyük bir acıyla gelecek olan cezayla yüz yüze kalacak. Onun acısını yaşamış oluyor. Ki burada İmam Razi Buhari'de geçen bir hadisi örnek olarak konuyu açıklamak için burada kaleme almış. Diyor ki yani Buhari'de gelen hadis şöyledir. Kim Allah'a kavuşmak istese Allah da ona kavuşmak ister. Kim de Allah ile karşılaşmak istemezse Allah da onunla karşılaşmak istemez.